Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Arkadaşlar sizden ricamdır kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Arkadaşlar şimdi Türkiye'deki biletleri kim alacak? Hangi takımdan çıkacak? Mavi takım mı, kırmızı takım mı? Şimdi bu dokunulmazlık oyunlarını kazanacak takımda o biletler o takımdan çıkar. Peki arkadaşlar sizce mavi takım yine bütün dokunulmazlıklarını alacak mı? Çünkü hani şimdiye kadar hep dokunulmazlıklarını mavi takımın kazandığını biliyoruz. Bu nedenle genel olarak mavi takımı seçiyoruz. Peki kırmızı takım artık Türkiye biletleri için savaşa girecek mi? Kendini gösterecek mi? Yani yoksa yine mavi takım. Aslında mavi takım normal haliyle alırken bir de böyle bir Türkiye biletleri varsa mavi takım daha da güçlenir, daha da kendini gösterir diyorum. Yani dört dokunulmazlığı da mavi takım kazanırsa eğer dört tane bilet o bu takımdan çıkar. Beşinci bileti de Acun Ilıcalı bir şekilde verecek. Peki kırmızı takım alırsa oradan çıkacak. Arkadaşlar ben fikrimi açıkçası mavi takım yönünden kullanmak istiyorum. Çünkü biliyoruz hep mavi takım kazandığı için haliyle insan hep kazanan tarafı tutar. Doğru değil mi? Yani bu, hani der ki o kazanır der. Ben de öyle diyorum. O zaman yani biletler mavi takımdan çoğunlukla çıkacak diyoruz. Arkadaşlar sizce biletler hangi takımdan çıkacak? Kimler gidecek? Hemen yorumlarınızı bekliyorum. Sizden ricamdır kanalımıza abone olun. Instagram hesabım İbrahim Öztekin T V. Takibe beklerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.